Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kastamonu lahikasından Bismihi Subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu bi adedi kelimatil Kur'ani ve hurufatiha. Aziz, sıddık, mübarek kardeşlerim ve hizmet-i Kur'aniye'de kuvvetli, faal, sebatkar arkadaşlarım. Bugünlerde benimle 6 adam, başta Marangoz Ahmet, ahirinde ben, manevi ihtara binaen birer meseleye medar olmuşuz. İkinci adam ve meselesi. Risale-i Nur talebelerinden bir genç hafız. Pek çok adamların dedikleri gibi dedi. Bende unutkanlık hastalığı tezayüd ediyor, ne yapayım? Ben de dedim, mümkün oldukça namahreme bakma, nazar etme. Çünkü rivayet var, İmam-ı Şafii'nin radıyallahu anh dediği gibi haram nazar nisyan verir. İkinci adam ve meselesi, Risale-i Nur talebelerinden bir genç hafız. Pek çok adamların dedikleri gibi dedi. Bende unutkanlık hastalığı tezayüd ediyor, ziyadeleşiyor, artıyor. Ne yapayım? Ben de dedim, mümkün oldukça namahreme nazar etme. Sana helal olmayan, haram olanlara bakma. Ben de dedim, mümkün oldukça namahreme nazar etme. Çünkü rivayet var. İmam-ı Şafii'nin radıyallahu anh dediği gibi haram nazar, harama bakmak nisyan verir, unutkanlık verir. Evet, ehli İslam'da nazarı haram ziyadeleştikçe hevesat-ı nefsaniye heyecana gelip vücudunda suistimalat ile israfa girer. Haftada birkaç defa gusle mecbur olur. Ondan tıbben kuvve-i hafızasına zaaf gelir. Evet, bu asırda açık saçıklık yüzünden, hususan bu memalik-i harrede, sıcak memleketlerde o suyu nazardan, suistimalat, o harama bakmaktan dolayı gelen yanlış kullanma, yani bir haftada birkaç defa gusle mecbur olma, umumi bir unutkanlık hastalığını netice vermeye başlıyor. Herkes cüz'i, külli, az çok o şekvadadır, o şikayettedir. Hakikaten bu asırda herkeste cüz'i, külli unutkanlık mevcut.
İşte bu umumi hastalığın tezayüdüyle artmasıyla hadis-i şerifin verdiği müthiş bir haberin tevili ucunda görünüyor. Ferman etmiş ki ahir zamanda hafızların göğsünden Kur'an nez ediliyor, çıkıyor, unutuluyor. Demek bu hastalık dehşetlenecek. Hıfzı Kur'an'a bu sui nazarla bazılarında set çekilecek. O hadisin tevilini gösterecek. La ya'lemül gaybe illallah. Böyle eskiden medreselerde, tekkelerde talebelere ilk öğretilen kaidelerden biri nazar ber kadem. Yani göz ayağa bakacak, yere bakacak, ayağın bastığı yere bakacak yani. Sağa sola yukarılara değil yani. Önüne bakacak ki ta ki haram görmesin, açık saçıkları görmesin, dikkati, hafızası dağılmasın, zedelenmesin. Üçüncü adam ve meselesi. Bizlerle pek çok alakadar bir zat çok defa dehşetli şekva ediyor ki, şikayet ediyor ki ben adam olamıyorum, gittikçe fenalaşıyorum, manevi hizmetlerimin neticelerini göremiyorum diye medet istiyor. Ona yazıyoruz ki manevi hizmetlerimin neticelerini göremiyorum. Ne demek o? Adam olamıyorum yani. O kadar hayır hasenat yapıyorum, o kadar ibadet yapıyorum, o kadar güzel işler yapıyorum. Fakat gittikçe fenalaşıyorum. O yaptığım ahirete ait hizmetlerin de neticelerini dünyada göremiyorum diye medet istiyor. Ona yazıyoruz ki bu dünya darül hizmettir. Ücret almak yeri değildir. Demek burası hizmet yeri. Burası ibadet yeri yani. Burası ubudiyet yeri. Ücret ve mükafat almak yeri ahiret. Burası değil yani. Amali salihanın meyveleri, salih amellerin ücretleri, meyveleri, nurları berzahta, kabir aleminde, ahirettedir. Yani dünyada değildir. Yani zaten hakiki mükafat ve mücazat imtihan bittikten sonra başlar. İmtihan esnasında mükafat ve mücazat, ceza verilmez. Ne zaman verilir? İmtihan bitecek, kağıtlar toplanacak. Ne yapacak? Öğretmenler, hocalar kağıtları değerlendirecek, verdiği cevapları tek tek inceleyecek. Ondan sonra o ya 100 alacak, 90 alacak, 80 alacak, 70 alacak, 65 alacak ya da 25 alacak, 15 alacak, 5 alacak, 1 alacak yani. Âlâ yilliğinden esferi safiline kadar dereceler ve ona göre muamele olacak. Nerede? Dünyada değil.
Kabirle başlıyor. Berzah aleminde başlıyor ve ahirette devam ediyor. Onun için bu dünyada yaptığımız manevi hizmetlerimizin ücretleri dünyaya bakmıyor. Nereye bakıyor? Ahirete bakıyor. Bazen Cenab-ı Hak fazlından, ikramından, ihsanından lütuflarda bulunuyor ama yaptığımız ibadetin neticesi olarak değil. Fazlından veriyor. Bu dünya darül hizmettir. Ücret almak yeri değildir. Amali salihan ücretleri, meyveleri, nurları berzahta, ahirettedir. O baki meyveleri bu dünyaya çekmek ve bu dünyada onları istemek, ahireti dünyaya tabi etmek demektir. O ameli salihin ihlası kırılır, nuru gider. Evet, o meyveler istenilmez, niyet edilmez. Verilse teşvik için verildiğini düşünüp şükreder. Evet, bu asırda bir iki mektupta beyan edildiği gibi o derece hayat-ı dünyeviye damarına dokunmuş ve yaralamış ve heyecana getirmiş ki çok mühim bir nokta bu. Ne o? Bir daha okuyalım. Bu asırda o derece hayat-ı dünyeviye damarına dokunmuş. Yani en dindar insanlarda bile dünya hayatı birinci sıraya yükselmiş. Dünyada rahat, dünyada konfor, dünyada lezzet, dünyada saadet birinci sıraya geçmiş. Halbuki hakikat noktasında müminin aleminde lezzet, hakikat, rahat, konfor dünyada değil. La rahate fid dünya, la ayşe illa ayşül ahire. Yani rahatlık, huzur, bolluk, mükafat dünyada yok. Nerede? Ahirette. Bu dünya elemler diyarıdır, kederler diyarıdır, gamlar diyarıdır. Onun için bu dünyada hastalıklar, belalar, musibetler var. Niçin? Buranın fena, fani olduğunu anlayıp oraya çalışmak için yani. Ama bu asırda maddi imkanlar dünyayı öyle cazip bir hale getirmiş ki en dindar insan bile ölmek istemiyor. Kabre gitmek istemiyor, ahirete gitmek istemiyor. Dünyada kalmak, dünyada devam etmek istiyor. Allah Allah. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza etsin bu hissiyattan. Dünya sevgisi diyor, bütün hataların başıdır diyor Peygamber Efendimiz, Allah korusun. Bu asırda zaten maddiyunluk hastalığı var. Yani bu dinsizlikten, ateizmden gelen ne var? Sadece maddeye kıymet vermek, maddeyle memnun olmak, maddeyle lezzetlenmek, hayatının gayesini madde yapmak. Bu asrın hastalığı. Yani İman ettiği, ahireti bildiği halde dünyayı ahirete tercih ediyor. Bilerek ve severek. Evet, bu asırda bir iki mektupta beyan edildiği gibi o derece hayat-ı dünyeviye damarına dokunmuş ve yaralamış ve heyecana getirmiş ki mübarek ve ihtiyar ve hoca ve ehli salahat olan bir zat dahi dünyada bir nevi hayat-ı uhreviye ezvakını istiyor. Dünyada ne istiyor? Ahiret zevklerini istiyor. Ahiret saadetlerini, lezzetlerini istiyor. Birinci derecede dünyada zevki hayat, dünyada hayat zevki, yaşama zevki onda hükmediyor. Halbuki müminde, Müslümanda asıl lezzet, asıl saadet ahirete müteveccih olmalı. Çünkü bu dünya misafirhanedir. Ve bizler misafiriz, burada kalıcı değiliz yani. Misafirhane sahibinin emirlerine göre yiyeceğiz, içeceğiz, şükredeceğiz. Onun kanunu dairesinde işleyeceğiz, hareket edeceğiz. Sonra arkaya bakmadan yolumuza devam edeceğiz. Çünkü biz bu dünyaya ahirete ait malzemeleri, levazımatı tedarik etmek için geldik. Burada kalmak için gelmedik. Dördüncüsü, bizimle alakadar bir zat. Pek çokların şekva ettikleri, şikayet ettikleri gibi eskiden şiddetli bir tarikatta okuduğu evradındaki zevk ve şevkini kaybettiğini ve sıkıntı ve uyku galebe ettiğini müteessifane teessüf ederek şekva etti. Ona dedik, çok antika bir nokta geliyor. Maddi hava bozulduğu vakit nasıl ki sıkıntı veriyor. Asabi sinelerde inkıbaz hali başlıyor. Yani asabi sinirli insanlar, bu astım hastaları, koah hastaları böyle hava ağırlaştıkça, sis mis oldukça onlar nefes almakta çok zorlanıyorlar böyle. Neden? Maddi hava bozulduğu zaman sıkıntı veriyor. Maddi hava bozulduğu vakit nasıl ki sıkıntı veriyor, asabi sinelerde inkıbaz hali başlıyor, öyle de bazen manevi hava bozuluyor. Manevi hava bozuluyor. Subhanallah. Hususan maneviyattan yabanileşmiş bu asırda. Bu asrın bir özelliği bu. Maneviyattan yabancılaşmış bu asır. Bu asırda bütün gaye, bütün gayret, bütün ciddiyet dünyaya, dünya saadetine, makam, mevkiye yönelmiş. Onun için bu asır maneviyattan yabanileşmiş. Bu asırda ve bilhassa hevesat ve müştehiyat-ı nefsaniyeyi taammüm etmiş. Yani haramlar, günahlar, günah eğlenceler, oyunların her tarafta umumiyet kesbetmiş memleketlerde ve hususan şuhur-u Muharreme, Muharrem ayı ve şuhur-u mübarekede 3 aylarda manevi havayı tasfiye eden, manevi havayı temizleyen, safileştiren, alem-i İslam'ın intibah, manevi uyanış ve teveccüh umumisi, umumi bir tarzda namaza, oruca, zekata, hayıra, hasenata, haramlardan kaçınmaya teveccüh etmeleri, yönelmeleri, o mübarek şuhurun gitmesiyle, o mübarek ayların gitmesiyle tevakkuf etmesinden bir duraklama devri geçiriyor. Yani müminlerde o dine, namaza, ibadete olan gayret, ciddiyet bir derece kırılıyor, duraklama devrine giriyor. Bundan fırsat bulup havayı bozan dalaletlerin tesirleri zamanında ve bilhassa kış tazyikatı altında bir derece hayat-ı dünyeviye ve hevesat-ı nefsaniyenin tasallutlarının noksaniyetinden, çok antika bir şey, havalar soğuyunca herkes mantolar, paltolar, kafaya atkılar, takler, şeyler sarıyor. Yani açık saçıklık kışın olmuyor ki. Günahlar, haramlar hepsi örtünüyor, gizleniyor yani. O zaman ne oluyor? Kış zamanında insanın şehvani, nefsani duyguları fazla inkişaf, inbisat edemiyor. O zaman bir derece mübarekiyet oluyor. Havada, manevi havada safileşiyor. Onu nazara verdi. Ehli İslam ve ehli imanda hayat-ı uhreviyeye çalışmak iştiyakı, ahiret hayatına çalışmak gayret, şevki, aşkı baharın gelmesiyle, hayat-ı dünyeviyenin ve hevesat-ı nefsaniyenin inkişafıyla, bahar mevsimi geldiği zaman hem dünya işleri çoğalıyor, hem gündüzler de uzuyor, geceler kısalıyor. Ne oluyor o? İnsanlarda böyle bir gayretsizlik, tembellik, atalet, betalet, manevi işlerde bir gerileme başlıyor. Bir de ne dedi? Hevesat-ı nefsanin inkişafı. Şimdi bahar geldi, havalar ısınmaya başladı. İnsanlar örtülerini atıyorlar, kaşkollarını atıyorlar, paltolarını atıyorlar. Açıldıkça açılıyorlar. Bu sefer her insanın iç dünyasında bulunan şehvani duygular, gadabi duygular heyecana geliyor, açılıyor. O iştiyak-ı uhreviyeyi gizlemesi anında. Öyle günahlar, haramlara ait şehvetler artınca bu sefer manevi lezzetlere, manevi ibadetlere, manevi hizmetlere karşı olan şevk, gayret kırılıyor.
Allah Allah. Hevesat-ı nefsaniyenin inkişafıyla o iştiyak-ı uhreviyeyi gizlemesi anında elbette böyle kutsi evratlarda zevk, şevk yerinde esnemek ve fütur gelir. Noksaniyetler gelir. Fakat madem hayrul umuri ahmezuha sırrıyla zahmetli işler, zahmetli olanlar hayırlı, külfetli, zevksiz, sıkıntılı, amali saliha ve umuru hayriye daha kıymetli, daha sevaplıdır. Yani bir insan zorlanarak, nefsi istemiyor, öyle zorlanarak kıldığı namaz, böyle aşkla ağlayarak, böyle lezzetle kıldığı namazdan daha üstündür. Neden? O zevk, lezzet aldığı namazda bir ücret alıyor. Cenab-ı Hakk'ın lütuflarına mazhar olduğu bir ücret aldı. İki, ondan dolayı kendinde bir meziyet hissedebilir. Başka böyle zoraki namaz kılanlara suizan edebilir. Bak ben oldum, bunlar da yarım yamalak ya. Bunlar da kim yani? Ben oldum yani. Gurura, kibire düşme ihtimali var. Ama bir insan zorlanarak yaptığında o tam Allah için yapıyor. Çünkü hiç ücret yok, hiç mükafat yok. Nefsi de istemiyor ama hayır. Allah emretmiş. Rabbimin ibadetidir bu. Çatlasan da kılacağım, patlasan da kılacağım. İşte bu çok makbul bir ibadet. Onun için bu hadis-i şerif hayrul umuri ahmezuha sırrıyla meşakkatli, külfetli, zevksiz, sıkıntılı amali saliha ve umuru hayriye daha kıymetli, daha sevaplıdır. Sıkıntıda o meşakkatteki ziyade sevabı, böyle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş. Bir insan diyor Kur'an okurken zorlanarak, zahmet çekerek Kur'an okursa iki sevabı var. Hem o zahmet çekme hem Kur'an okuma sevabı. Ama bir insan hafızdır. Zaten ezbere biliyor. O okuyor da okuyor. Motor gibi gidiyor maşallah. Onda zahmet ve meşakkat olmadığı için sadece Kur'an okuma sevabı alıyor. Demek zahmet ve meşakkat arttıkça sevabın kat sayısı, çarpanı artıyor. O kadar kıymet kazanıyor. O sıkıntıda, o meşakkatteki ziyade sevabı, makbuliyeti düşünüp, mesela insan namazını evde kıldığı zaman evet namaz sevabı alıyor. Hatta evinde cemaat bile yapsa tamam bir cemaat sevabı var ama eğer camiye, mescide gitse zahmet ya o. Her adımına Cenab-ı Hak 10 sevap veriyor, 10 günahını affediyor, cennetteki derecesini 10 derece yükseltiyor. Ama evde kıldın mı o yok işte. Subhanallah.
Onun için demek mümin zahmete, meşakkate talip olacak. Neden? Çünkü burası hizmet yeri. Burası ibadet yeri. Öbür taraf ücret almak yeri. Yani rahatımızı düşünürsek zahmet içine giriyoruz. Ama zahmete katlanırsak rahmete mazhar oluyoruz. O sıkıntıda, o meşakkatteki ziyade sevabı ve makbuliyeti düşünüp sabır içinde mesrurane şükretmek gerektir. Beşincisi, bununla bitireceğim inşallah. Risale-i Nur'un bir talebesi, Risale-i Nur'a çalışamadığının bir sebebi derdi maişetin ziyadeleşmesi olduğunu söyledi. Yani birçok insanın da bahanelerinden biridir. Yani niye namaz kılmıyor? Ya geçim derdi ya, çoluk çocuğun derdi. İşte ya Risale-i Nur ya diyor, vakit mi var kardeşim diyor ya, geçim derdi ne yapacaksın diyor ya. Çoluk çocuğun rızkı için koşturuyoruz, vakit mi var diyor. Şimdi bir nur talebesi üstada böyle demiş. Risale-i Nur'un bir talebesi Risale-i Nur'a çalışamadığının bir sebebi derdi maişetin ziyadeleşmesi olduğunu söyledi. Biz de ona dedik. Risale-i Nur'a çalışmadığın için derdi maişet sana şiddetlendi. Yani geçim derdi arttığı için sen okumamazlık yapmıyorsun aslında. Sen okumadığın için geçim derdi sana artıyor. Sen geçim derdi çok diye namaz kılmamazlık yapmıyorsun aslında. Namaz kılmadığın için geçim derdi sana artıyor, müşkülleşiyor. Yani burada ne demek? Eğer sen Allah yolunda vazifelerini yaparsan Cenab-ı Hak sana kolaylıklar, lütuflar, ihsanlar, bereketlerde bulunur. Şimdi onu söyleyecek zaten. Bir daha okuyalım. Risale-i Nur'a çalışmadığın için derdi maişet sana şiddetlendi. Çünkü bu havalide her talebe itiraf ediyor. Ben de ediyorum ki Risale-i Nur'a çalıştıkça yaşamakta kolaylık ve kalpte ferahlık ve maişette sühulet, kolaylık görüyoruz. Yani üstadımız hem diyor kendisini şahit tutuyor, hem de bu havalide Kastamonu havalisinde, Isparta, Barla havalisinde her nur talebesi itiraf ediyor. Diyorlar ki Risale-i Nur'a çalıştıkça yaşamakta kolaylık, kalpte ferahlık, maişette suhulet görüyoruz. Evet, amenna ve saddakna. Subhaneke ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.